Başkan Savran çocuklarla iftar, gençlerle sahur yaptı.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla çocuklarla iftar yapan Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, iftar sonrası gerçekleştirdiği ev ziyaretlerinin ardından evinde üniversite öğrencileri ile birlikte sahur yaptı. Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, Ramazan ayı dolayısıyla belediye çalışmalarının yanı sıra her gün farklı mahallelerde ev ziyaretleri gerçekleştirmeyi ve toplumun farklı kesimleriyle iftar ve sahur programlarında buluşmayı sürdürüyor. Başkan Savran son olarak 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla AK Parti İl Başkanlığı tarafından düzenlenen Çocuklarla İftar programına katıldı. Eşi Nejla Savran ve AK Parti yöneticilerinin de yer aldığı programda orucunu çocuklarla birlikte açan Savran, daha sonra Emek Mahallesi ve 15 Temmuz mahallelerinde ev ziyaretleri gerçekleştirdi. Savran gece ise Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'ndeki çeşitli fakültelerde eğitimlerini sürdüren üniversite öğrencilerini sahurda evinde konuk etti. Eşi Nejla Savran ile birlikte gençlerle sahur yapan Savran, gençlerle sohbet ederek talep ve önerilerini dinledi.